Efendim bir diğer Skype bağlantımızı TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Bilir'le yapacağız. Kendisine hemen alo demek istiyorum ama TÜRSAB'ın ne olduğunu da açıklayayım. Açılımını size söyleyeyim. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği efendim, TÜRSAB. Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ayşe Hanım.
Sağ olun, teşekkürler. Sesimi iyi duyabiliyor musunuz?
Çok güzel duyuyorum.
Harika. Efendim TÜRSAB Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş değil mi?
TÜRSAB, Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği 1618 sayılı 1972 yılında kurulmuş olan bir birlik. Türkiye genelinde yaklaşık 10 binin üzerinde acentası olan, şubeleriyle birlikte 12 bin farklı noktada hizmet veren bir birlik.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteriyor diye bir yazı, efendim?
Doğru. Doğrudur, doğrudur.
Doğrudur.
Bağlı bulunmuş olduğumuz, birlikte çalışmış olduğumuz bakanlık Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Tamam. Demek ki doğru okumuşum, doğru anlamışım. Şimdi efendim malum bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Tüm dünya pandemiden her yönden çok fazlasıyla etkilendi ve artık dünya düzeni değişti. Bambaşka bir hayatlar yaşıyoruz şu anda. Dolayısıyla yaşam alışkanlıklarımız değişti, tatil alışkanlıklarımız değişti. Sizi de bu tatil alışkanlıklarının değişmesi sizi de çok fazlasıyla etkiledi. Sizi ve size bağlı olan, üye olan acentaları çok fazlasıyla etkiledi. Bu konuda neler yaşadınız, neler yaşıyorsunuz? İlk önce isterseniz onunla başlayalım.
Tabii 2019 yılının son aylarında, son günlerinde bu pandeminin ortaya çıkmasıyla birlikte önce Çin'de çıkmıştı, Wuhan kentinde biliyorsunuz. Daha sonra bütün dünyanın bütün ülkelerine yayılmaya başladı ve ülkemize de bu süreç, bu virüs geldi. Tabii ülkemiz virüs gelmeden önce tedbirlerini almıştı. Fakat sağlık anlamında tedbirler alınmıştı.
Evet.
Fevkalade de şu anda bunun faydalarını görüyoruz. Ülke olarak, toplum olarak dünya üzerinde Türkiye'nin ne kadar tedbir aldığını ve bu anlamda sağlık önlemlerinin ne denli iyi olduğunu dünyaca görüyoruz. Tabii bununla birlikte birçok sektör, hemen hemen tüm sektörler etkilendi bu süreçte. Özellikle tüketim sektörleri etkilendi ama bütün sektörler bir şekilde az kapasiteli de olsa hayatlarını, üretimlerini, ticaretlerini sürdürülebilir durumdalar. Ve pazartesi itibariyle de normal sürecin başlamasıyla birlikte belki bu yarı kapasite çalışan, %30, %40 kapasiteyle çalışan sektörler tam kapasiteye doğru birkaç ay içerisinde kendilerini toparlayıp ulaşacaklardır. Burada sadece kendini toparlayamayacak olan uzun süre ve %100 etkilenen bir sektör var ki burada bu da turizm sektörü ve turizmin yan sektörleri, yani turizmin paydaşları, havayolu şirketleri, turizm taşımacıları, oteller ve hepsinin başında gelen de seyahat ajantaları. Seyahat ajantaları yaklaşık Mart ayının başından beri ofisler hepsi kapalı, hala kapalı. 1 Haziran'dan sonra kısmen açılmaya başlayacak. Belki personel sayısı bakımından %20, %30 bareminde çalışmaya başlayacaklar ama çünkü seyahat ajantalarındaki yapılan işler, faaliyetler bir turizm organizasyonu. Nedir bu? Otelin ürününü, taşımacının ürününü, havayolunun ürününü, geminin ürününü, restoranın ürününü, rehberin ürününü bir araya toplar ve bir organizasyon yaparak bu ürünleri nihayet son tüketicilere satar. Yani bir zaman satar. Böyle olunca kimse 1 Haziran'dan sonra hayat normale geçti, hadi biz valizlerimiz de hazırdı, tatile gidelim demeyecektir. Dolayısıyla ilk etkilenen sektörlerin başında turizm sektörü gelirken hepimiz biliyoruz ki bütün dünya otoriteleri, bütün ekonomi, iş dünyası krizden en son çıkacak olan sektörde yine turizm sektörü ve seyahat ajantaları olacaktır Ayşe Hanım.
Evet. Peki bu süreçte bir takım önlemler almanız tabii ki çok mümkün değil de, yani bir planlamanız var mı bundan sonrası için, bu turizm sektörünün canlanması için, insanların korkmadan, güvenerek tatile gitmeleri için? Mesela ben biraz önce bir yayında görmüştüm, sağlıklı turizm belgesi diye. Böyle bir belge var mı?
Evet. Tabii. Kültür ve Turizm Bakanlığı otellere yönelik sağlıklı otel sertifikasyonu diye bir sistem geliştirdi ve bunu uygulamaya koydu. Şu anda oteller bununla ilgili eğitimlerini alıyorlar, denetimlerini yapıyorlar. Bu sertifikasyon içerisinde konulmuş olan, belirlenmiş olan esas maddelerin otellerine uygunluk haline getiriyorlar. Zaten otellerin bu sertifikasyonda belirtilen maddeler bu sertifikasyon uygulamaya geçmeden önce de olan şeylerdi. Ancak virüsle ilgili virüsün hayatımıza katmış olduğu bazı önlemleri, bazı tedbirleri bu sertifikasyon maddeleri içerisine koydular. Yani bir otel işletme belgesi alırken zaten birçok konuyu, birçok maddeyi, birçok yeterliliği yerine getirmek durumunda. Buna sadece virüs eklendi. Bununla ilgili oteller çalışıyor. Keza bunu biz önce bir defa toplum olarak tedbirimizi alacağız ve toplum olarak kurallar uyacağız. Bu nedir mesela? Oteller %50, %60 kapasiteyle çalışacaklar. Bir gece bir ailenin konaklanmış olduğu oda, ikinci bir ailenin konaklama süreci geleceği zaman bir gün boş bırakılacak. Örnek olarak söylüyorum. Yine otellere gittiğimiz zaman Özellikle deniz, kum, güneş konseptinde çalışan Akdeniz bölgemizdeki, Ege bölgemizdeki ve diğer bölgelerdeki oteller her şey dahil sistemiyle, açık büfe sistemleriyle çalışır. Tatile gidenler zaten hep giden de gitmeyen de bunları bilir. Şimdi bu açık büfe sistemi ortadan kalkmıyor ama yeni bir uygulama geliyor. Örneğin bu açık büfe sistemine. Siz yine açık büfedeki yemekleri göreceksiniz ama kendiniz alamayacaksınız. Açık büfenin başında duran görevliler, otel görevlileri, siz hangi yemeklerden istiyorsanız sizin tabaklarınıza yemeği onlar dolduracaklar ve size sunuyor olacaklar. Yani sizinle yemek arasında kapalı bir cam, camekan gibi, perdeleme gibi, yani şeffaf bir üniteyle ara kapatılmış olacak. Yine havuzlardaki şezlong araları, yine plajlardaki şezlong araları, yine otellerde girişler, çıkışlar, sosyal mesafe denilen kurallara uyulmuş olacak. Oteller bununla ilgili sürekli tedbirlerini alıyor olacak. Her ne kadar oteller tedbirlerini alıyor olsa bile tüketiciler olarak, vatandaşlar olarak biz bu kuralların çalışmasını sağlayacak olan kişileriz. Tabii biz evimizden çıkıp otele konaklayacağımız, tatil yapacağımız otele havadan düşmeyeceğiz. Yani bir yerde bizi taşıyan faktörler olacak. İşte bu nedir? İşte bir uçak seyahatimiz olacak. Uçaktan indikten sonra bir karayolu transferimiz olacak gibi böyle ara transferlerimiz olacak. Buralarda kurallar nedir? Yine uçaklar da yurt içinde Haziran ayının 4'ünden ve yurt dışında da seferlerin 15 Haziran itibariyle işte Temmuz'dan sonra da daha yoğunlaşarak devam etmesini bekliyoruz. En azından açıklamalar şu an için böyle.
Hı hı.
Uçaklarda da yine bir aradaki koltuklar boş bırakılarak oturulması şu anda öngörüldü. Sağlık Bilimi Kurulu'nun tavsiye ve önerileriyle. Yine bizi karayolunda taşıyacak olan turizm taşıma araçlarımızın %50 kapasiteyle çalışacak. Karayolu araçlarımız yine %50 kapasiteyle çalışacak. Tabii ki burada kendi aile, kendi araçlarıyla vesaire giderken onlar kendi kuralları kendi içlerinde, yani özel araçlarıyla gidenler için bunlar söz konusu olan şeyler değil. Yine bu turizm taşımadaki araçlar günlük olarak dezenfekte yapılacak. Eldiven, maske, yine izolasyon malzemeleri vesaire. Bunlar yolculara, konuklara sunulacak. Her ne kadar bu kadar tedbirler alınmış olsa bile, bununla birlikte 1 Haziran'dan itibaren ofisini açacak olan bizim meslektaşlarımız, seyahat ajantaları da kendi ofislerindeki masa düzenlerine, oturma düzenlerine, misafir karşılama geleneklerini eskisine göre biraz daha, yani tamamen bu Covid'in bize hayatımıza sunmuş olduğu gelişmelere göre dizayn etmiş olacaklar. Yani şu anda bütün seyahat ajantamız, 12.000 farklı noktada hizmet veren seyahat ajantalarımız bütün hazırlıklarını tamamlamış dezenfektelerini yapmış. Pazartesi itibariyle ofislerini açmalarını bekliyoruz. Şu andaki durumlar böyle. Tam şeyi söylüyordum. Tabii bütün bu tedbirler alındıktan sonra, bu sağlık ve dezenfekte tedbirleri alındıktan sonra kimse ayın 1'i itibariyle ben hadi tatile gideyim, valizim de hazırdı motivasyonunda değil. Neden değil? Çünkü biz bireysel olarak bir defa kendimiz buna psikolojik olarak hazır olmamız gerekiyor. Yani zaten yurt dışı seyahatleri 2020 yılı içerisinde çok olmasını öngöremiyoruz. Yani kimse ben İtalya'ya, İspanya'ya ya da işte başka ülkelere tatile gideyim gibi böyle bir düşünce içerisinde kolay kolay olmayacaklardır. En azından bu virüsün aşısı ve ilaçları çıkana kadar. Ha, bu ne olacaktır? Ülkemiz içerisinde iç turizmde bir canlılık olacaktır. İşte yurt dışına gidecek olan Türk vatandaşları özellikle daha çok kendi özel araçlarını tercih ederek belki işte memleket ziyaretleri, akraba ziyaretleri, arkadaş ziyaretleri adı altında böyle yurt içinde yoğun bir hareket olacaktır. Bunu bekliyoruz.
Peki size bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bahsettiğiniz işte otellerdeki alınan önlemler ya da işte seyahat ederken ki taşımalar, işte otobüs ve diğer taşıtlarda alınacak önlemlerde hep yarı kapasite, yarı kapasite.
Buyurun.
Şimdi yarı kapasiteli eğer oteller müşterilerini ağırlarsa ve aynı şekilde de diğer işte otobüs firmaları vesaire, o zaman fiyat artışı yapılması gerekiyor ki, değil mi? Çünkü yarı kapasiteyle çalışacak. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ucuz tatil hayal olacak mı?
Böyle bakmamak lazım, böyle değerlendirmemek lazım aslında. Bakıldığı zaman burada bir sağlık tedbiri var. Yani bu neticede siz tedbirleri ve hizmetleri...
Tabii ki ben şimdi Ali Bey, tabii ki bunlar sağlık tedbirleri ve alınması gereken tedbirler.
Tabii.
Sadece şunu da sormak istiyorum. Aklıma şöyle bir soru geliyor. O zaman rakamlar çok mu yükselecek? Yani nasıl olacak? Bu durumu nasıl kendilerini nasıl kurtaracak firmalar? Çünkü onların da bir şekilde para kazanmaları ve kâra geçmeleri gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle Ayşe Hanım.
Sonuç itibariyle.
Şöyle bakmak lazım. Bu bir sağlık tedbiri. Normal fiyatlarda yapacak olduğumuz tatilin üzerinde alacağımız ek bir hizmet var aslında bakılınca burada. Dolayısıyla bir miktarda olsa fiyatların üzerine yansıyacaktır. Yani fiyatlarda artış olacaktır. Zaten şöyle bakmak lazım.
Yani fiyatlar iki katına, üç katına çıkarsa insanlar da tatile gidemezler.
Değil, değil, değil.
O açıdan soruyorum.
Böyle tabii bu söylemlere de çok dikkat etmek lazım. Böyle işte bu olay hayatımıza girdi ve artık biz pahalı tatil yapacağız diye böyle bir kavram söz konusu değil. Şöyle bir örnek vereyim size bakın. Özellikle tatil deyince deniz, kum, güneş, yaz tatillerinden bahsediyoruz daha doğrusu. Şimdi zaten bizim Otellerimizin fiyatları 2019'un sonunda açıklanmıştı. Erken rezervasyon dönemleri Kasım-Aralık ayında bütün Türkiye'de, bütün tur operatörlerimiz tarafından ilan edilmişti ve açıklanmıştı. Şu anda bu fiyatların üzerine artan bir revizyon yapılmadı. Yani fiyatlar hala 2009'un sonunda açıklanan fiyatlar. Zaten bizim tüketicilerimizin birçoğu erken rezervasyonlarda tatillerini almıştı. Keza iptal ettirmedilerse, paralarını geri almadılarsa, tatillerini açığa aldılarsa, tatillerini erteledilerse, biz zaten Türkiye Seyahat Acentaları Birliği olarak bu pandemi süreci oluştuğu zaman tatilini iptal etme ertele diye bir kampanya oluşturmuştuk. Ve dolayısıyla burada %100'lük tatilin sadece %15, %20'si kadarı iptal edildi. Yani %80'i aslında insanların tatilleri cebinde duruyor.
Evet.
Şu anda gidecekleri otelde eğer ki 500 yataklı bir otel ise 250 yataklı bir otele tatile gitmiş gibi daha keyifli, daha konforlu tatillerini yapacaklar ve fiyatları artmayacak.
Daha konforlu olacak. Daha konforlu olacak, evet.
Yani çünkü ödediler fiyatlarını. Yani bu algı böyle bir oluşmasın istiyoruz. Yani pahalı tatil olmayacaktır. Ancak şu vardır Ayşe Hanım. Bundan sonra yeniden bir tatil kavramı, yeni bir tatil planı, işte kültür turları vesaire ilan ederse tur operatörleri, ajantalar, evet buradaki maliyetleri giderlere göre açıklayacaklardır tabii. Yani 40 kişilik otobüse 20 kişi seyahat edeceksiniz. Bunun bir maliyeti var.
Tabii ki olacak.
Buradaki maliyet şey yapılmak zorunda.
Hayır, ben şu anlamda Ali Bey, şu anlamda ben soruyorum.
Düşünsenize bir restoranta gidecek. Tabii, tabii. Buyurun lütfen.
Tabii ki bunun maliyeti artacak. Yani mümkün değil. Tabii ki iki taraflı düşünüyorum. Ama suistimal edilmediği müddetçe biliyorsunuz daha önce bir maske olayı yaşadık. Yani maske satışı bir ara yasaklandı, sonra tekrar geldi. Şimdi 1 liradan maskeler eczanede satılabiliyor. 1 liradan satılan, şu anda satılan maskeler bir dönem tanesi 5 liradan, işte kutusu 250 liradan 350 liraya satıldı. Bu açıdan soruyorum. Tabii ki maliyet artacak ama hani önemli olan iyi niyet çerçevesinde hem bu işteki işte turizmciler para kazanacak hem de tatil yapacak olan kişiler mağdur olmayacak. Bundan bahsediyorum.
Kesinlikle haklısınız. Toplumda böyle zor zamanlarda, böyle geçiş dönemlerinde bazı fırsatçı ticaret yapanlar ortaya çıkabiliyor tabii. Yani turizm sektöründe bunu söylemek çok mümkün değil. Turizm sektörü gerçekten hizmet satan, kaliteyi en üst seviyede tutması gereken, müşteri memnuniyetini, tüketici memnuniyetini maksimum seviyede tutması gereken bir sektör. Siz müşterinizi, misafirinizi memnun ve mutlu edeceksiniz ki milyon dolarlık yatırımlarınız bir sonraki sene yine alıcı bulsun ve yine dolsun. Keza hava yolları öyle, keza turizm taşımacıları öyle ve bu sektörde çok büyük bir de rekabet var. Ve 2020 yılında bizim sektörümüzde faaliyet gösteren hiçbir işletme ben kar edeyim, ben yüksek kar edeyim peşinde olmayacaktır. Neden olmayacaktır? Çünkü turizm sektöründe çok ciddi bir istihdam sorunu var. Yani nitelikli personel sorunu var. Şu anda kimse elindeki nitelikli personelini kaybetmek istemeyecektir. Yine yatırım yapmış olduğu tesislerini ayakta tutmak isteyecektir. Dolayısıyla sadece 2020 yılında bizim sektörümüz, turizm sektörü maliyetine hizmet sunacaktır Ayşe Hanım. Yani karı biz zaten unuttuk ve birçok sektörümüz de yılı zarar ederek karşılayacaktır.
Evet, maalesef. Peki şunu da sormak istiyorum. Aklıma gelmişken hemen sorayım. Yurt dışına, yurt dışı tatilleri, yurt dışı turları için bir takım paket önceden satılıyordu. Onlarda da erken rezervasyon var diye biliyorum. Erkenden satın aldığınız zaman yurt dışı paketlerinde de daha uygun satın alabiliyorsunuz. Şu anda malum yurt dışına çıkışlar yok. Peki bu konuda nasıl bir çalışma yaptınız? Yani bunların iadesi yapıldı mı ya da iade ertelendi mi? Nasıl oldu? Yani bu konuda neler yaptınız?
Tabii yurt dışı outgoing diyoruz biz ona turizm dilinde. Bu sektörde faaliyet gösteren tur operatörlerimizden yapılan satışların yaklaşık %50'sine yakını iptal edildi. Yani iptal etti tüketiciler, paralarını geri aldı. Tabii burada çok ciddi olarak bizim seyahat ajantalarımız ve tur operatörlerimiz çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. Ekonomik olarak sıkıntılar yaşadılar.
Tabii ki.
Siz turu aldığınız, tatili aldığınız ajantanızdan paranızı geri alabildiniz ancak bizim operatörlerimiz, ajantalarımız karşı tarafın otellerinden, hava yollarından paralarını bu kadar kolay alamadılar ve hala alamadılar. Bunun ciddi sıkıntılarını yaşıyorlar. Ciddi ekonomik sıkıntılara da düştüler. Fakat tatilini ve turunu iptal etmeyenler açığa alındı. Bunlar hayat normal şartlara döndükten sonra tatillerini yapıyor olacaklar. Burada da yeniden bir fiyat artışı vesaire durumu söz konusu değil. Paralarını isteyenler de yine karşılıklı yapmış oldukları sözleşme gereği alabilirler, alabiliyorlar.
Evet. Peki sizin tarafınızdan yani bu normalleşme süreci sizin bir öngörünüz var mı? Seyahat Acenteleri Birliği olarak bir normalleşme süreciniz nasıl olacak? Bu tatil satışları vesaire, insanların tekrar internet sitelerinden güvenip satın almaları ve tatile çıkmaları. Bununla ilgili bir normalleşme konusunda bir şeyiniz var mı? Hani insanlar mesela bu yaz ne kadar bir beklentiniz var İç turizm açısından?
Tabii. Şimdi çok güzel bir konuya temas ettiniz. Aslında bir konunun çok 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 altını kalın çizgilerle çizerek başlamak istiyorum. Şöyle ki, az önce maske fırsatçılığından bahsettiniz. Tabii burada da şimdi hayat normale girdikten sonra belki tatil fırsatçılığı, turizm fırsatçılığı denilen bazı fırsatçılar da ortaya çıkabilir. Biz Seyahat Ajantaları Birliği olarak ciddi hem fiziki olarak hem elektronik ortamda bir denetim mekanizmamız var. Biz çok ciddi anlamda bunlara fırsat vermiyoruz, vermemeye çalışıyoruz ama yine de arada bir kaçak olabilir ve tüketiciler buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Neye dikkat etmeleri gerekiyor? İnternetten aldıkları tatiller. Yani şöyle diyelim, örnek olarak söyleyelim. Bir tatil 1000 TL'ye satılıyorsa aynı tatili internette ben 500 TL'ye buldum diyerek tüketici gidip internetten alırsa o tatili yapma olanağı ve imkanı olmaz, olmayabilir. Neden? Çünkü fırsatçılar ortaya girmiştir. Bakın burada 1000 liralık tatili ben 500 liraya satıyorum der, parası yanabilir.
Aslında böyle bir şey yok değil mi? Yani bu o zaman fırsatçılık değil, sahtekarlık oluyor.
Böyle bir şey yok ama bu tamamen sahtekarlık ve kaçak faaliyet anlamına giriyor. Biz bunları çok ciddi olarak denetliyoruz, takip ediyoruz ama böyle zaman zaman kısa sürelerde bunlar ortaya çıkabilir vesaire. Böylece bir dolandırılır alıcılar. İnternetten alınan bütün tatiller, bütün turlar gerçekten burası bir seyahat acentası mı değil mi? Mutlaka bunu kontrol etmeleri gerekiyor. Mutlaka bunu
Nereden kontrol edecekler? TÜRSAB'ın sitesinden edebilirler mi? Sizde böyle bir seyahat ajantalarının, size bağlı olan seyahat ajantalarının, legal seyahat ajantalarının bir listesi var mı?
her seyahat acentası internetten yapmış olduğu web sayfasına bir defa Seyahat Ajantaları Birliği'ne bağlı olduğunu ve seyahat acentası işletme kodunu yazmak zorunda, yazmak durumunda. Yine aynı şekilde bizim Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği tursap.org.tr web sayfasına girdikleri zaman burada da seyahat ajantasının olup olmadığını yine online olarak anında kontrol edebilirler. Hala ikna olamadılarsa, hala bundan net değillerse yine bizim call center'ımızı, müşteri hizmetlerimizi arayarak bunu da teyit edebilirler. Bunlara çok dikkat etsinler. Bakın ucuz diye otel, tatil vesaire alınıyor ve insanlar sonra karşılığında muhatap bulamıyor. Öyle bir otel yok, öyle bir tesis yok, öyle bir otelden tatil tur alınmamış, mağdur oluyorlar. Bunlara çok dikkat etsinler. Şimdi diğer sizin sormuş olduğunuz soruya gelecek olursak, biz neyi öngörüyoruz? Bir defa bizim şu anda 12.000 farklı noktada, 81 tane ilimizde 12.000 farklı noktada hizmet noktamız var. Yani ajantamız var şubelerle birlikte. Şimdi bunlar çok ciddi olarak ekonomik olarak etkilendi ve etkilenme sürecimiz hala devam ediyor. Ve 2020 yılının sonu geldiği zaman bizim bu 12.000 sayımız istemiyoruz ama artsın istiyoruz. Ancak düşecektir. Dolayısıyla şu anda herkes personellerini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Ofislerini, iş yerlerini açamamayla karşı karşıyalar. Kiralarını ödeyememe riskiyle karşı karşıya. Çünkü hava yolları, uçak bilet satışları, tatil satışları olabildiğince minimum seviyelerde olacaktır. Çünkü bizim tek ürünümüz en başta da anlattığım gibi otel, Ulaşım, rehber, restoran ve aradaki hizmeti birleştirerek biz ürünümüzü satıyoruz. Böyle olunca, şimdi alıcı da azalınca ciddi anlamda bir ekonomik sıkıntı içerisinde devam edecek. Ama nereye kadar bu sürecek bilmiyoruz. Ama 2020 yılı bizim için 2019'un sonunda koymuş olduğumuz hedeflerin belki sadece %60, ya pardon, %30, %40'ını gerçekleştirebileceğiz.
İnşallah %30, %40'ını gerçekleştirebilirsiniz.
Neydi bu?
O bile bence iyi diyorum. Verdiğiniz rakam iyi. Yani
Bunlar bizim çok iyi niyetle söylemiş olduğumuz rakamlar Ayşe Hanım. Şöyle ki biz
umarım daha iyisi olur.
60 milyon turist, 40 milyar dolar döviz girdisi bekliyorduk 2020 yılında. Biliyorsunuz ki 2019 yılında biz turizm sektörü Türkiye'nin dış ticaret açığını 35 milyar dolara yakın dış ticaret açığını tek başına kapatan bir sektör. Ülke olarak da devlet olarak da bu sektör gerçekten çok ayrıcalıklı bir şekilde desteklenmesi lazım. Şu ana kadar böyle bir destek görmedik. Biz sürekli bağlı bulunmuş olduğumuz ve diğer ilgili bakanlıklardan taleplerimizi yapıyoruz. En önemlisi şu anda bu sadece bizim sektörümüze yönelik yapılan bir destek değildi. Ülkedeki bütün sektörlere yapılan bir destekti. Kısa çalışma ödeneği turizm sektörü için Seyahat Ajantaları Birliği kesinlikle yıl sonuna kadar uzatılması gerekiyor. Yani bu istisnasız böyle tutulması gerekiyor ve seyahat ajantalarından SGK primlerinin alınmaması gerekiyor. Yine ticaret odaları seyahat ajantalarından aidat alınmaması gerekiyor. Biz Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği olarak 2020 yılı aidatlarımızı ki yaklaşık 35-40 milyon TL'lik rakamı ajantalarımızdan almadık. Almama kararı verdik. Bakanlığımızdan talep ettik ve bakanlığımız da onayladı. Seyahat ajantaları için ayrı bir destek paketinin kesinlikle hazırlanması gerekiyor. Bugün bankalar, birçok banka, birçok seyahat ajantamız kredi alamadı. Kredi zaten faizle alınan bir şey. Bir süre sonra zaten bu faiziyle beraber bu borcu geri ödeyeceksiniz. Yani bu sektör Türkiye'nin dış ticaret açığını tamamını kapatan bir sektör, çok ayrıcalıklı tutulması lazım. Ha ben diğer sektörler destek verilmesin vesaire gibi böyle şeyler söylemiyorum ama şu anda ben Seyahat Ajantaları Birliği ve turizm adına konuşuyorsam bu sektör çok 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 desteklenmesi gerekiyor. Buradan bu talebimizi de bir kez daha sizin aracılığınızla iletmiş olalım.
Evet, inşallah en kısa sürede pandeminin olumsuz ekonomik etkilerinden kurtulursunuz ve artıya çevirirsiniz. İnşallah verdiğiniz rakamların çok çok üstünde rakamlarla bu yılı bitirirsiniz diyorum. Son olarak size izleyicilere söylemek istediğiniz, tüketicilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
İletebilirsiniz buradan.
Tabii ki şunu söyleyebilirim. Özellikle seyahat ve tatil tüketicilerine, misafirlerimize, müşterilerimize kesinlikle tur ve tatil aldıklarını, yetkili bir seyahat acentası olup olmadığına baksınlar. Bu çok önemli olan bir şey. Ve buna baktıkları zaman zaten tatillerini huzur içerisinde tereddütsüz bir şekilde aldıkları ürünü karşılarında görecekler ve bu tatillerini tüketecekler. Yine söyleyeceklerimizin birçoğunu söyledik. Ben bir an önce toplum olarak, ülke olarak, bütün dünya insanlığı olarak bu pandemi süreçlerinin sağlıklı günlere dönüşmesini, sağlıklı günlerden ve bir an önce normal hayata dönülmesini temenni ediyorum, ümit ediyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere de.
Biz çok teşekkür ederiz efendim programımıza katıldığınız için. Umarım her şey yolunda gider ve 2020 güzel biter diyorum.